Muhyiddin Arabi, İbnül Arabi Kuddise Sürruhu Hazretleri Hakim Et-Tirmizi Kuddise Sürruhu Hazretleri'nin Hatemül Evliya'dan sorduğu soruda cevaplandırmak için yazdığı El Cevabül Müstakim isimli eserde şöyle buyuruyor. Buna hak kazanan ceddine yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a çok benzeyen bir kimsedir Mehdi için.
İnşallah.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a çok benzeyen kimsedir. O Arapçayı pek iyi konuşamaz diyor. Yani Arapça bilgisi yoktur diyor.
Evet. İnşallah.
Bakın Mehdi için. O Arapçayı pek iyi konuşamaz. Bu ne demektir? Arapça bilgisi yok gibi.
Evet.
Çok az. Fakat ahlakı hususunda ondan farkı da olmaz. Peygamberin ahlakı gibidir diyor ahlakı Mehdi için.
Maşallah.
Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor. Bunu ne zaman söylüyor? Hakim Et-Tirmizi Kuddise Sürruhu Hazretleri'nin Hatemül Evliya'da sorduğu sorulara cevaplandırmak için yazdığı El Cevabül Müstakim isimli eserini yazıyor.
İnşallah.
O orta boylu erlerdendir. Orta boylu bir insandır. Mehdi. Mülkün dönemi onunla biter. Yani dünya onunla biter.
İnşallah.
Ondan sonra artık kıyamet başlıyor. Yani Mehdi'nin vefatından sonra. Velayet onunla hatme erer. Hateme veli. Yani artık ondan sonra veli yok. En büyük velidir. Gelmiş geçmiş. Hatemül veli.
Maşallah.